Hepinize merhaba ikinci sınıf öğrencileri. Bugün sizlerle birlikte daha önceden görmüş olduğumuz paralar konusuyla ilgili problemleri hayal ederek çözeceğiz. Daha önceki videomuzda da bahsetmiş olduğumuz gibi biz parayı alışveriş yaparken kullanıyoruz. Mesela şurada gördüğünüz lokantadan ilk siparişimizi vererek örneklere başlayabiliriz. Çorba, pilav ve tatlının bulunduğu bir menüde çorba 5 TL, pilav 7 TL, tatlı ise 9 TL'dir. İki arkadaş bir çorba, iki pilav ve bir tatlı için ne kadar para verir? Bize soruda iki arkadaşın toplam ne kadar para ödediği sorulduğu için yenilen yemeklerin toplamını bulmamız gerekir. İki pilav yedikleri için ve pilavın tanesi 7 TL olduğu için iki tane pilavın parasını hesaplayalım. Yani 7 TL artı 7 TL'den 14 TL pilav parası öderler. Bunu kenarıya alalım ve diğer yemekleri hesaplayalım. Arkadaşlardan biri çorba, biri de tatlı yemiş. Çorbanın parası 5 TL. Yani pilavla birleştirirsek 14 artı 5 eşittir 19, yani 19 TL olur. Şimdi gelelim tatlıya. Tatlı ise 9 TL. Yani önceki toplamımıza tatlı parasını da eklersek 19 artı 9 eşittir 28. Yani lokantaya toplamda 28 TL para öderler. Sanırım arkadaşlar yemeği biraz fazla kaçırmış. Baksanıza basket topu almaya gittiler. Ama hesaplarda yine bir karışıklık yaptılar sanki. Hadi onların problemini çözmeye yardım edelim. Problem şu şekilde. Aynı basket topundan 3 tane alan bu iki arkadaş 12 TL para verdiğine göre bir basket topunun fiyatı ne kadardır? 3 tane aynı topun fiyatı 12 TL ise biz bir topun fiyatını bulmak istiyorsak 12 bu durumda toplam fiyat olur. Yani 12 3'e bölerek bir topun fiyatını bulabiliriz. Biliyorsunuz ki bölme işlemini paylaştırma yaparak buluyoruz. 12 TL'yi 3 topa paylaştırırsak bir topun fiyatı 4 TL olur. Bölme işlemini henüz öğrenmemiş olan öğrenciler şuraya tıklayarak bölme işlemi videomuza gidebilir. Şimdi ise sağlamasını yapalım. Basket topu 4 lira ise 4 artı 4 artı 4 12 TL olur. Basket topumuz gerçekten de 4 TL'ymiş arkadaşlar. Şuradaki ATM'ye para yatıran teyzeye yardım etmeye ne dersiniz? Hadi gidelim ve onun problemine yardım edelim. Her gün ATM'ye gelerek hesabına 10 TL para yatıran teyze 5 günün sonunda hesabındaki toplam parayı çekmek istemiş. Teyze toplam ne kadar para çekmiştir? 5 gün boyunca 10 TL yüklediğine göre 5 günlük parayı hesaplamamız gerekir. Yani birinci gün 10 TL, ikinci gün 10 TL, üçüncü gün 10 TL, dördüncü gün 10 TL ve beşinci gün 10 TL para yatırmış. Bu durumda 5 günün toplam parasını bulabilmek için toplama işlemi yapıyoruz. 10 artı 10 artı 10 artı 10 artı 10 eşittir 50 TL toplam para eder. Yani teyze 5 günün sonunda ATM'den 50 TL para çekmiştir. Şimdi geçelim diğer probleme. Temmuz ayında 20 TL elektrik faturası ödeyen bir aile yıl sonuna kadar her ay 9 TL fatura artacak şekilde faturasını ödemektedir. Eylül ayında ne kadar fatura öder? Temmuz ayında 20 TL fatura ödediğine göre ve her ay 9 TL fatura parası arttığına göre bu durumda ilk önce Temmuz ayından Eylül ayına kadar aradaki ayları bulmamız gerekiyor. Bunun için saymaya başlıyoruz. Temmuz, Ağustos, Eylül. Temmuz ayında 20 TL fatura ödendiğini biliyoruz. Her ay 9 TL fatura arttığına göre Ağustos ayında ise 20 TL artı 9 TL'den 29 TL fatura ödemiş olurlar. Ağustos ayında ödediğimiz parayı bulduk. Şimdi geçelim Eylül ayına. Her ay 9 TL artıyorsa ve biz şu an Eylül ayının faturasını ödeyeceksek Ağustos ayında ödediğimiz paranın üstüne 9 TL daha eklememiz gerekir. Biz Ağustos ayında 29 TL para ödemiştik. Ağustos ayında ödeyecekleri fatura tutarını bulduk. Eylül ayında ödeyecekleri faturayı bulmamız için Ağustos ayına 9 lira eklememiz gerekiyor. Çünkü unutmayın ki her ay 9 lira artarak devam ediyor. Ağustos ayının faturası 29 TL idi. 9 TL'de eklendiği için 29 TL artı 9 TL eşittir 38 TL olur. Eylül ayında ödeyecekleri fatura ise 38 TL'dir. Geçelim son problemimize. Şimdi bir kırtasiyeye gidelim. Kırtasiyeden kağıt alalım. Beyaz A4 kağıdı 25 kuruş. Renkli kağıt beyaz kağıttan 20 kuruş daha fazladır. Bir beyaz kağıt, bir renkli kağıt alırsak kaç kuruş veririz? Hadi bulalım. Öncelikle alacağımız kağıt adedini şuraya bir not edelim. Bir beyaz kağıt ve bir renkli kağıt. Bir beyaz kağıdın fiyatı 25 kuruştu. Renkli kağıdın fiyatı ise beyaz kağıdın fiyatından 20 kuruş daha fazlaydı. Yani renkli kağıdı bulabilmek için 25 kuruşa 20 kuruş ekliyoruz. Ve renkli kağıdımızın fiyatı 45 kuruş oluyor. Şimdi ise kırtasiyeye toplam kaç kuruş ödediğimizi bulalım. Biz bir beyaz kağıt, bir renkli kağıt alacaktık.
25 kuruş beyaz kağıt, 45 kuruş ise renkli kağıt. 25 kuruş artı 45 kuruş eşittir 70 kuruş. Yani toplamda kırtasiyeye 70 kuruş para ödüyoruz. Arkadaşlar, paralar ile ilgili problemler konumuz burada bitti. Problemleri güzelce anladığınızı düşünüyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.